Arkadaşlar merhaba, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Para ve sermaye piyasalarının hanımefendi ismi Perihan Tantu'yla birlikteyiz. Ekotürk programlarından zaten kendisini de tanıyorsunuz. Ee, Perihan Tantu'ya bakalım, soralım şimdi. Perihan'cığım, böyle bam bam kitabın ortasından her zaman öyle konuşuyoruz seninle de. Seçimler bitti. Oh, seçimden önceki en büyük belirsizlik Mehmet Şimşek kalacak mıydı, gidecek miydi, yok o muydu bu muydu konuşuyorduk. Ama artık bu belirsizlik ortadan kalktı. Mehmet Şimşek gitmeyecek. Onu zaten hep söyledik. Ona inandık. Şimdi dediler ki seçimin faturası kime çıkacak? Cumhurbaşkanı bu seçimin faturasını çıkarır. Ama birazcık geriye bakmak lazım. Biraz Berat Albayrak'la Nurettin Nebati'ye çıkarılması lazım. Eğer bu başarısızlıksa, bu ekonomideki başarısızlığın iki mimarı o iki muhterem. Ama yani Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası ekibine güvendiğimi ben hep söylüyorum. Yani kimse beni de şucu bucu diye lütfen yaftalamasın. Yani AK Partili falan da değilim ben ama bu iş kitabına göre, bilimine göre kim yapıyorsa ben onu destekliyorum. Şu anda kitabına göre, bilimine göre bu iş yapılıyor. Hani bana göre Mehmet Şimşek'e bunun faturası çıkmaz diye düşünüyorum. İnanmak istediğim de bu. Ee, piyasalar nasıl tepki verdi? Şimdi Perihan Tantu'a ben sözü bırakacağım. Ondan sonra araya girmeyeceğim zaten bir süre, uzun bir süre. Çünkü böyle akan güzel bir sohbet oluyor. Anca böyle sizin sorularınız olursa sonuna doğru Perihan'cığıma da onları söylerim. Evet güzel kardeşim, söz sende.
Eee, ya aslında Sami abi benim seçimden yana bir endişem yoktu daha doğrusu. Eee, dün gece ben de tabii Ekotürk'te biz de bir seçim yayını yaptık. Ben sabah yayınım olduğu için erken geldim eve. Benim için şimdi önemli olan işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne diyeceğiydi. Dolayısıyla ben de hemen, e, gece işte on iki buçukta uyumadım, onu bekledim. E, çünkü dediğin gibi, e, sonuçta, e, yani AK Parti için dünkü seçim sonuçları ciddi bir kayıp, ciddi bir hezime.
Tabii. Mağlubiyet.
Dolayısıyla evet, dolayısıyla bunun faturası kime kesilebilir? Ben sadece şunu düşündüm. Şimdi senin düşünmenle benim düşünmemle olmuyor tabii o iş.
Tabii.
E, zaten yaşadığımız en büyük sıkıntı ben, e, yani daha apolitik duran ve sonuçta, e, politika görüşlerinden arınıp sadece piyasayı ve ekonomiyi doğruya doğru, yanlışa yanlış diyerek yorumlamaya çalışan birisiyim. Sonuçta, e, Sayın Nurettin Nebati de görevdeyken, e, ciddi derecede buna tepki göstermiş. Hatta muhalif damgası yemiş biriyim ama ben yanlışa muhalefet yapmak boynumun borcu. Yani kimse kusura bakmasın, ben o bucu bucu falan değilim. Kim gelirse gelsin, yanlışsa yanlış, doğruysa doğru. Ama bende bir endişe oluşmadı değil dünkü sonuçlardan sonra. Ben açıkçası senin gibi düşünmedim. Yani şöyle düşündüm.
Maalesef işte, e, ülkede ekonominin kaderi, birçok şeyin kaderi olduğu gibi ama biz ekonomi konuşuyoruz. Hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın dudaklarının arasında olduğu için dolayısıyla ya inşallah dedim şöyle düşünmez. Ya ben genel seçimlere, e, işte Nurettin Nebati ile girdim ve kazandım. Ama yerel seçimlere çok güvendiğim Mehmet Şimşek'le girdim, ciddi bir hezimete uğradım diye düşünürse yandı gülüm kes-, kesen helva dedim. Yalan yok. Ben dün akşam biraz o konuda, e, biraz kafam karıştı. Yani bu kadar, e, fark ben, yani hepimiz gibi ben de şaşırdım dolayısıyla. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları yapıcıydı. Fakat yine fakat diyorum çünkü, e, genelde zaten balkon konuşmalarında yapıcı oluyor. Dolayısıyla şimdi, e, piyasada bir soru işaretiyle gideceğiz. Ama, e, umuyorum kendisine şu aksettirilmiştir. Biz köprüden önceki son çıkışı kaçırdık. Yani bunun artık B planı, C planı, D planı gibi ekstra bir planımız kalmadı. Dolayısıyla şu an yapabileceği bu bir şey değil, alternatif değil. Bu bir mecburiyet artık Mehmet Şimşek'e sarılması. Yani bu artık alternatif değil. Bu bir mecburiyet ve, e, ben birçok yorumda görüyorum. E, yani dediğin gibi Sayın Şimşek'e biraz da bunun oradan ya da buradan faturasını kesenler. Bu fatura kesilecekse, e, ben Sayın Nebati'ye de değil, açık konuşalım madem açık konuşuyorsak. E, kusura bakmayın yani benim için Türkiye'de ben burada daha önce de çıktım söyledim. E, ekonomide çöküş dönemi iki bin on sekiz yılında Sayın Berat Albayrak'la birlikte başlamıştır. Dolayısıyla sürdürülemeyen politikalar iki bin on sekiz yılında, e, başlamış ve, e, bir Naci Ağbal denemesiyle aslında, e, biraz daha aslında oluyor mu acaba dediğimiz noktada, e, toprağa atan, e, Sayın Nebati ve diğer taraftan baktığımızda Kavcıoğlu olmuştur benim için.
Maalesef.
O yüzden bunun faturasını artık Mehmet Şimşek'e kesmeyelim bence. Yani biz o iki bin on sekiz yılından beri attığımız, e, maalesef ne derler yanlış adımların şu an, e, bedelini maalesef biz çalışanlar ödüyoruz.
Kesinlikle. Çok güzel bir, çok güzel bir konuya geldin. Biz arkadaşlar yanlışa muhalifiz. Bilimin, ilimin, özellikle ekonomi konuşuyorsak ekonomi biliminin gereklerinin yapılmasını söylüyoruz. Bunun dışında bir iş yapılırsa buna muhalifiz. Evet. Bu güzel. Ben de bunu senin izninle patenti sana ait olmak üzere kullanacağım.
Estağfurullah.
Yanlışa muhalifiz. Peki borsa bugün dediler ki dün tavan tavan olur mu? Tavan tavan olur mu? Yani dedim ki öyle anormal
Oo. Banu Hanım, maalesef sizde çoklu kart bozukluğu var. Her kampanyayı yakalayacağım diye kaç kart almışsınız? Böyle cüzdan mı olur?
Yok mu bir çözümü?
Bu karta tek karta geçiyorsun. Hepsi burada da ihtiyaçlarını sepete atıyorsun. Peşin fiyatına üç ay erteleyip altı taksitle ödüyorsun. Üstelik bin T L'de hediye veriyor.
Hepsi burada. Diğer uygulamaları cebinden çıkarır.
Diğer uygulamaları da silersiniz artık.
Bir şey beklemeyelim borsadan diye düşündüm içimden. Sen nasıl bakarsın bu seçimden sonra borsa hikayesine?
Ee, ne yaptım? Hemen e, yurt dışıyla arası iyi olan, daha önceden yurt dışında çalışmış kıymetli arkadaşlarıma hemen yazdım. Bugün bu arada e, Avrupa tarafı kapalıydı. Dedim ki şöyle piyasalar açılmadan bir nabız yoklar mısınız? Ne diyorlar? Yani raporlar gelmeden off the record. E, kurum ismi de vermeyeyim, daha iyi olur. E, hemen işte yurt dışındaki kurumlarla e, birebir daha önce o kurumlarla çalışmış arkadaşlarımla aldığım feedbackler olumluydu bu arada. Yabancılar e, memnuniyetle karşıladık ve e, T L varlıkları izlemeye devam edeceğiz demişler. Zaten ardından hemen Deutsche'nin raporu geldi. Goldman'dan bir rapor geldi. Deutsche şöyle diyor, e, eğer biraz yabancı kurumları anlayacak olursak, e, burada e, Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı dünkü açıklama diyor önemli. Ya çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan biz mesajı aldık dedi. Bu mesaj da zaten neyin sesiydi? Ee, Sayın Demirel'i de burada anmamız gerekir belki. Boş tencerenin çıkardığı sesti. Yani insanların alım gücünün bu kadar yerle yeksan edilirse eğer, zaten bir cisim yaklaşıyor dedik biz üç yıldır. Sonra mandacı olduk, bir şey olduk bilmiyorum ama yani bize öğretilenin karşılığında bir şeylerin yanlış yapıldığını maalesef gördük. Şimdi de sıkıntı şu, bir şeylerin doğru yapılmaya başlandığını görmeye çalışıyoruz. Ama o zaman bir yanılsama içinde olanlar, e, tabii şu an bedel ödediğimiz için hepimiz e, şu an atılan adımları göremiyor. Yani şu an bu acı reçeteyi yiyor, çekiyoruz. Ama şimdi yapılması gerekenler kısmına birazdan geliriz. Bu burada bitmez. Yani sadece politika faizini arttırdık. Zam, zamları getirdik. Ondan sonra emekliye de on bin liraya sen geçindik dedikle olmaz. Bak bugün Mehmet Şimşek ne dedi? Yabancı kurumlardan önce oraya bir açıklama geçelim. İngilizce attı bunu.
Hı.
Muhtemelen zaten e, yabancılar için attı. iki bin yirmi üçte açıklanan dedi orta vadeli programı hayata geçirmek için önümüzde dört yıl var dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan çünkü hani seçim olmayacak dedi. Zaten nasıl olacak dünkü sonuçlardan sonra kendisi erken seçim ister mi? İstemez. Ben siyaset uzmanı değilim ama matematikle konuşuyorum. Merkez Bankası enflasyonla mücadelesine Sonuçta kararlılıkla devam ediyor dedi ama enflasyonla mücadele tek başına Merkez Bankası'nın görevi değildir. Burada işte şimdi bundan sonra devreye girecek şey kamu harcamaları. Sayın Şimşek de diyor ki harcamaları